Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kupa kasma challenge yapıyoruz. on yedinci bölümü ya da on sekiz on yedi bence. Arkadaşlar ve arkadaşlar can kupamıza bir girelim. Oradan çok kupa kasmamız lazım arkadaşlar. Bu arada hiç bayağıdır şey gelmiyor Brawl Stars videosu. Çünkü Brawl Stars silin, silmiştim, yükledim arkadaşlar. Hesaplarımı da ekledim. Şimdilik ne açılacak? Altını nasıl tüküreyim ya. Evet arkadaşlar, bu ne gelmiş bakalım. Tamam. Evet arkadaşlar, bugün bu hesabımızda çok güzel bir şeyler yapacağız. Benim tabii ki de burası benim kopat hesabım. Ama Çağın ve Sare kasalım. Çünkü on çok şey düşük kupada. Çok düşük kupa sayısı o yani. İkinci olan, yani ikinci olmuş kendisi de. Kendisi ikinci. Evet arkadaşlar, şimdi Colette ile bir oynayalım arkadaşlar. Şimdi görevlerimizi yapalım bakalım. Çağın bunu yapar mı? Çağın bunu yapar mı? Çağın abi Edgar'la birlikte beş düşman öldür diyor. Ben beş düşman öldüremem aslında. Abi ben düşman nasıl öldüreyim beş düşman? <laughs> Niye bugün beş düşman öldürüyorum ya? Niye bugün kötü bir günüm ya? <laughs> Oğlum şu mobizeni de şuradan çekeceğim anasına. Oğlum gitsene ya. Niye gitmiyor ki bu Colette? Kolak kolaka kolak kolakta. Kom bomba akırkıtı. Abim gel buraya gel. Gel abi. Oo. İlk birinci kişimiz. Öldürdük abim. Bu sefer bak hepiniz ölüyorsunuz ha. Abim beş kişi lazım abim. beş beş. Baba. Bak gel yanıma, gel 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 gel. Botsun zaten, bot. Bundan da anlanıyor. Bot. Botlar gelin buraya. Lazları seviyorsunuz anca beni hiç sevmiyorsunuz. Kanalıma abone değilsiniz. Selamun aleyküm Daryl kardeş. Daryl kardeş bu bütün üçüncü leşimiz. Çünkü kazanmam lazım abi. Ya abi ya hesaplaşma ya. Öf. Hesaplaşma senin ben. Ay senin ben. Görevi başarısız arkadaşlar, çarpı koyuyoruz. Abi ben bu çünkü imkansız abi, maçta öyle bir şey yapılmaz aslında. beş düşman olur ya. Gel tamam gel sen de alayım. Ne gaz ölüyorsun, dur la. Oğlum dur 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 tamam tamam dur. Heh. Tamam ya.
Ben hiç şimdi sevinmedim be. Hi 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 hi. Hi ha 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 hi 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 hi. Ne gelmiş? Ha, büyük kutu. Açalım. yetmiş sekiz can. Yok altmış sekiz can. Ne yetmiş sekiz kardeş. Önceki sezonda otuzuncu mega kutu. Çüş. Neyse ikinci görevimize geçelim. Şimdi arkadaşlar bu, bu sefer çok kolay bir görev. Bull'la arkadaşlar tam olarak yok. El Primo'yu arkadaşlar ee, yükseltecekmişim. Yükselttim. Hadi bakalım altı seviye oldu. Yükseltince tamam, bu kolay. Bu kolay abi. Düşman söylemiyor. Sadece yükselt diyor ama biz yine de yapalım. Biz yine de yapalım. Çünkü abi maç yapacağız. O kadar görev ne la? <laughs> Bu görev ne ki anasını? Ha, Leon. Burak, Serhat. Oğlum niye noobsun la? <laughs> Ana noob değilmiş. Burak Serhat. Sen noob değil misin oğlum? Ya noob değilsin oğlum. Oha milleti öldürüyor lan bu. Parçalar paramparça eder. Bak oğlum sen Leon'sun, ben de P U B G kralı mıyım yani? Mortis'in graze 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 graze. Oh çok iyiyiz. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Okey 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 okey. Google Google Google. Abim ya canım az. otuz yedi can var. otuz yedi otuz yedi otuz yedi otuz yedi adamı alacağım. Gel lan buraya gel. Gel lan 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 lan. Gel oğlum ya yanıma gelsene. Deller biller kaynasın biller. Eller ne dese desinler. Atlara iyidir. Abi ya öf öf öf. Dördüncü olduk abi. Niye beşinci? Niye beş yazdı? Şimdiki. Öf anlamadım şimdiden yani. Öf ya. Evet arkadaşlar annem bir şey demişti. Yapıp geldim, o yüzden kaydı durdurdum. Siz sesi duymadınız ama ben duydum diye şey şu şeyleri koydum arkadaşlar. Dedi ki e, odandaki kalemi koy dedi yerine. Yok. Neydi lan? Ha, şu mutfağın lambasını kapat dedi. Onu kapattım ve geldim. İkinci görevim yok. Üç. Neyse. Evet, Çağın bunu yapar mı? Bu arada öbür ikinci şeyde şey yapamadım.
Neydi ha ikinci şeyde ikinci ha ikinci görevimizde arkadaşlar Çağın bunu yapar mı demedim. Neyse, demeyeceğim zaten yani. Evet arkadaşlar, öbür üçüncü görevimizde şöyle bir görev söylüyorum. Çok zor bir görev. Ee, şimdi Brock alacakmışım. Brock'la tek hesaplaşmada birinci olacakmışım. Birinci ne abi, ben birinci olurum belki. Ama Brock'un o kadar da gücü yok yani. Zor bir görevmiş de. Brock çok hızlı da vuramıyor. Brock'un üç mermisiyle bak çok kötü vuruyor ya. Abi ben bunu kaybederim ki yani bak ya. Öf ya Nita ya Nita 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 Nita. Nita beni bırak Nita Nita ölürüm senin yüzünden, Allah seni bildiği gibi etmesin Nita. Nita Nita Nita. Öl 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 adamsın. Gel oğlum buraya. Gel orada. Allah Allah Allah. Oğlum geri de gel. Lan niye hala oraya sıkıyorsun? Salak. Ya oğlum geçmesene oraya salak. Ya oğlum sıkma. Abi ya bu Brock da zor abi yani. Çok kötü ya. Neyse. Rosa ile arkadaş. Ne diyor? Ha, Rosa ile dört düşman öldür diyor. Bu hesapta var mı Rosa? Bakayım. Var bence. Evet var var. Oynayalım. Evet tamamen de bir oynayalım. Dördüncü görevimizi. Dördüncü görevimizi de bir yapalım. Adam lan adam. Sen beni dövmezsin ki. Birinci kilimi hemencik almam lazım. Hemen hemen go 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 go. Evet. Birinci kill. Şurada birinci kill. Abi ya ölmeyin, dört tane kill öldüreceğim zaten. Dört dört. Çok zor bir görev zaten. Kolay da anasını. Zaten millet ölüyor. Altı kişi. Oo. Millet öldü anasını. Ay dayı. Bak ya bak şurada bir tane mal var. İki tane olsun. İki ol abim. İki, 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 iki çalma. İki. Son bir tane kilimiz kaldı. Kullanalım şunu. Abim ölme, ölme, ölme. Gel buraya gel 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 gel. Üçüncü kill ve birinci killimiz. Biz de alalım yeter yani, hesaplaşma oldu. Görev başarılı abi. Çünkü baksanıza öldürdük. Anam diyeyim gaz ölmez. Adam nerede? Gaz ölmüyor mi?
Yok artık yani. Ya bak kesin gaz ölüyor. Kesin ama kesin. Kesin gaz ölüyordur. Çünkü bakın arkadaşlar bunlar uyanık uyanık. Ben biliyorum bunlar uyanık. Bak. Neredesiniz oğlum? Oğlum bak şuradasın evet. Ana. Rosa Rosa'ya karşı. Hazır. Dırt. Acıl acıl gel. Gel buraya. Gel buraya İsmail. İsmail seni öldürdüm. Yani. Ölürsün artık İsmail'cim. Bay bay ben de. Çok o dokuz düşmanlık görevimizi tamamladık. Mişte Moki. Bir yüz. Oha iki yüz otuz altı tane geliyormuş. O abim ya. Elmas varmış on tane. Bayağı bir kastık. Kastık. Kastık yani birazcık. Evet şimdi bir sonraki görevimize geçelim. Sezonun bitmesine de bir gün kalmış. İki gün sonra bitiyor evet. Evet öbür görevimiz de şöyle bir görev. Şimdi ben Toko'yla şöyle bir görevmiş. Çok kolay bir görev. El Primo'yu seçeceğim. Robot işgalinde oynayacakmış. Bu kadar mı abim yani? Bu kadar mı? Hiçbir bir şey de dememiş. Daha da ana bir saat önce atmış. Bir saat. Diğerlerinin hepsinde altı saat yazıyordu abi. Bu arada arkadaşlar birim, birinci bölüme yazmışsınız siz. Birinci bölüm Brawl Stars var ya ilk oynadığım zaman işte öyle. Ha, kim sustu? <laughs> Hayale daldık. Ölün abim. Abim gelin buraya engel. Oha iki tane El Primo verip Acun Hoca'ya karşı. Ben şöyle içinde durayım şöyle kalenin. Oh oh suyundan da oh oh Türk kafesiyle iç. Lan vur bana kalemize. Lan sen kimsin lan? Gel lan buraya. Beşinci, beşinci robot geliyor. Öyle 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 öyle. Geliyor. Anam beceri. Beceri robot geliyor beceri. Beceri robot gelin lan buraya. Beşinci robot geliyor. Dalgamız gelsin bakalım ölelim. Bura ananı bak ya nasıl gelmiş bak. Ekipmanlarını da topla da gel yani. Kopa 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 kanka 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 kanka. Öyle abim. Oh. Mis gibi oldu. Oh mis gibi altıncı dalga gel bakalım. Biz bence bunları yeneceğiz. Yeneceğiz ben biliyorum yeneceğiz. Gel lan sen buraya bakayım gel lan. Gel lan babuş. Babuş gel bakayım. Gel abim ya. Gel. Gel yeter ki gel.
Öl. Öl öl. Ölsene lan. Öl. Öl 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 öl. Öl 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 öl. Evet arkadaşlar biz kazandık tabii ki de. Bir saniye. Oha artık bir tane düştü. Oha artık oha. Senaryo, senaryo. Hiçbirimiz ölmedik ve kazandık. Yeah. Oha bir tane geliyor. Tamam gel. Seni öldüreyim gel. dört saniyede iki dakika dikkat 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 dikkat. Öldürüyordum ben, yüz can kalmıştı. Yok dört yüz can kalmıştı. Tamam, bölümü tamamladık. Bölüm tamamlandı. Ne, ne var lan? Elmas vardı evet. Elmaslar, elmaslar, elmas. Elmas, elmas, elmas. Evet arkadaşlar öbür görevimize geçelim. Öbür görevimiz çok zor bir görev. Şimdi benim hesabım Çağın var ya. O hesaba girecekmişim. O hesaba girip şey yapacakmışım. Hmm. Gale'la tam olarak iki maç atacakmışım. İki maç kazanır mıyım? İşte bilmiyorum. otuz bir karakter var abi hesapta. Hesapta otuz bir karakter var vallahi. Şurada oynayayım abi ya. Şurada tek var ya. Orada oynayayım. Telefon düşecek mi lan yere? Yere düşüyordu arkadaşlar ya. Ananı. Biz burada öldük abi. Abi biz burada öldük. Kesin öldük. Kesin kesin. <laughs> Gelmeyin la benim kaleme. Gelmeyin la. Gelme la. Gelmeyin la benim kaleme. Gualli evet. Arkadaşlar. Yaşar evet geliyor Yaşar. Mükemmel bir atlayış. Abi hayır. Ölmeyeceğim. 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 Tamam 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 tamam. O da öldü. Tamam çok güzel. Birinci biz mi olduk şimdi? Herkes öldü bak. Taret öldürdü ha bu arada Karl'ı. Görmediyseniz Karl'ı ben hayır öbüründe ben öldürdüm ona, yani bizim şey öldü, ondan sonra da şey oldu, ben onu vurdum, o kendisi öldü. Nasıl oluyorsa artık yuh. Yuh deriz. Yani çüş yani. Evet abim hakemi geliyor. Evet. Hakemi usta geliyor. Gel bakayım buraya, gelin gelin gelin. Bak gelin bak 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 bak. Bak bu tanesini vurduk. Vurduk. İkinci bunları da dövelim yeter ya abi. Yeter abim, şunları da bir dövek yeter. Millet ortaya geçmiş ananızım. Ben <laughs> neyse bir tanesini aslında tamamladık la.
Devam edelim. Ve arkadaşlar bu görevimiz de çok güzel bir görevmiş. Çok kolay bir görev. Şimdi ben şey seçeceğim. Benim Edgar'ı seçeceğim. Edgar'la tam olarak üç maç yapacakmışım. Bu kolay. Ben burada abi kasmış olurum aslında jeton. Jeton kasmalıyım aslında da jeton Brawl Pass'ine şey yapmadım, yok. Yani Brawl, Brawl Pass'i yok lan. Neydi lan onun adı? Pes. Brawl Pass'tı evet. Pes. Abim Allah sizi bildiği etmesin. Birinci maçımız başarısız, o yüzden tekrar yapacağım. Birinci maç ya. Birinci maçı tekrar yapıyorum arkadaşlar, yani yapacak bir şey yok. Durmak yok. Yes yok. Yes yati yati yok. Durmak yok. Osturmak yok. Osturmak mı? Osturmak mı dedim ben. Abi bu ne ya? Hiç ortada doğmuyoruz, anca saçma sapan yerlerde duruyoruz. Ana. Atamıyor mu? <laughs> Seni döverim ha, bak bak bak. Verme. Bebe. Birisi bana bomba atacak. Şimdi bakın arkadaşlar, geldim. Mobile. Oo, çok güzel. Bak oğlum Colette. Ne Colette'si ya? Jackie lan, Jackie Jackie. Onu da unuttuk artık. Çüş artık her şeyi onu. Ha. Gel gel bak gel lan. Senden korkan benim gibi olsun. Sen de gel bakayım, sen de gel. Sen de gel oğlum. Oğlum sen de gel. Sen de varsın daha. Sen de sen de ne noobsun lan? Ne noobsun oğlum? Şimdi ikinci maçımıza bir geçelim. Kazanan Çağın Rüzgar gelsin bakalım. İşte armanı bir de çarşafı verdim, bizler çarşaf taşıyak. Abim ya taşıyamıyoruz işte çarşaf ya. Oh. Bu ne lan? Oha ortada dolduk. Öleceğim, öleceğim, vurmayın bana. İkinci maçımız. Bu ne lan? Ana adını Yelda yapmış. Yelda Gül. Bak ben onu biliyorum. Benim annemin adı. Yelda. Neyse tekrar ikinci maçımızı yapıyoruz. Bu hesabı da kasmak lazım. Bu hesabın da şey kırmızı bölgeye getirmemiz lazım. Bak ben bu, bu buraları severim bak. Tik bak beni delirtme. Seni o parmaklarına kırarım bak. Kırarım, tamam mı? Anladın oğlum sen, anlayın la. Anlayın oğlum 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 oğlum. Ananızın babanın kemiğin ettenin. Anam baba. İkinci maçımız da tamam. Başarılı. Dördüncü olduk ya. Yani üç kupa geliyor ya. Kup, ne kupası abi. Ne kupası diyeceğiniz abi. Benim kupam ya. Abi bir de bir mega kutuda on yazıyormuş da ondan sonra beş tane karakter çıkıyor.
Hayır gitme gitme. Allah sizi kahretmesin. Nasıl sizi kahretmesin. Üçüncü maçı şey yapamadık, başarısız. Başka görev var mı? Ondan sonra yok ha. Zaten tamam bitti mi? He. Ama ben videoyu bitirmeyeceğim. Hala kupa kasacağım. Allah Allah Allah. Bam. Hı hı. Hı. Şimdi görün. Ben böyle noob kalacağım. Tamam bak. Ne noob abi ya. Ölürsüler ki. Hiç bak bak malaklara bak malaklara. Malalara bak malalara. Bak bak ya bak abim nereye gidiyoruz nereye? Aman Allah'ım nereye geldik? Lan ben bunu Gale zannettim. Yeter dans. Baksana bro bro. Bırak vur canım. Bro vur be canım be şükürüm. Şükürüm vurun be vurun be bana vurun be. Vurun abim be vurun. Vurun. Bütün dünya vursun ya. Biz bütün dünyaya vuralım, siz de bize vurun abim. Bütün dünya size emanet. Bak benim abim şu kupaya gelmem lazım. Asıl şuna gelmek lazım. En önemlisi o yani. En önemli, en önemlisi dersti arkadaşlar. Bu arada sınavımı da başarıyla yapabildim. O yüzden Brawl Stars oynuyorum derken. Bu ne lan? Arada bazı kişiler burada mı doğuyor? Vallahi da böyle. Lan ben hiç bilmiyorum lan. Bu ne abi şimdi? Gene mi şimdi bu da? Bu da Supercell bir daha yapar mısın? Bir daha yap. Bir daha bir yap. Bir daha bir daha. Bir daha bir yap. Bir daha bir daha. Bir daha bir yap. Oğlum niye bir daha yapmıyorsun? Varmış demek ki o zaman bir kişi de on. Demek ki öbür kişi sona kalıyormuş. He, anladık şimdi. Uçarak gelecek arkadaşlar. Gelecek. Yaşar gelecek Yaşar. Ben de ineyim de şöyle milleti paramparça edeyim. Paramparça edeyim. Sen mi kaldın oğlum? Sen nerede kalsın? Ananızım. Armağanım bir de çarşafı. Canım bir de olsun da milleti paramparça edeceğim. Kar gel bakayım sen buraya. Bir akıllanmayan bir kar mısın? Ananızı ölürdük ha. Bulacağım. Dur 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 dur. Adamı baga bir sokayım da. Sokulla. Hadi bakayım çekil. O yemezler. Bu ne ne? Çık şuraya çık çık şimdi adamı öldür. Öbürü ne abi? Taret ne yapıyorsa. Niye gitmiyor la benim benim oraya? O tareti var ya kafasını kıracağım. Atsın ben ölmem. Ananı öleceğiz. Öleceğiz, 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 öleceğiz. Abi ya niye ya böyle yapıyorsun abi? Abi niye? Ama abim yüz elli iki tane gelsin. Ah jetonumuz de çokmuş. Su gibi akıyor. Su su ciğer ciğer. Ciğer resmen. Abim şu Dynamike'ı da bir yapayım da yeter be. sekiz seviye yapalım. Şunların hepsini bir sekiz seviye yapalım bitsin ya.
Ana. Nasıl bir bilgi bitmesin, ben sanıyorum şey yapacağız. Bu arada arkadaşlar Brawl Brawl Pass'miş lan bunun adı. Sanıyorum Royal Pass. Mutluluğa doymak için mutlu makarna. Makarna, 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 makarna. Evet arkadaşlar, şimdilik son bir tane maçımızı savaş topunda Pam'le birlikte yapıyoruz. Pam, seni çok seviyorum yani. Hiç oynamadım arkadaşlar. Hiç oynamadım abim yani. Muslera ne abi ya? Bana bir de Sprout çıksa bir de Mortis abi. Ama ben abi Motro, Mortis'i çok severim bak. Ben Mortis kralıyım. Ben Mortis'le iyi oynarım aslında yani. Bak abim. Bak beni sinir etme. Sprout, Sprout seni seviyorum. Oğlum ne tiksin lan sen? Ne, sen ne biçim tiksin oğlum? Gol atamaz ki. Bak. Bak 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 bak. Bak ya Crow. Crow gel lan benim yanıma. Gel lan buraya. Gel lan. Bir daha arkadaşlar gol geliyor bize. Engelleyen Sprout salağı. Bak ya beni öldürdü. Arkadaşlar yazın. Yorumlara Sprout yazın yeter. Sadece Sprout. Ha. Oh Kobra atmışsın ah. Kübra yapmış adını bir de doksan beş. Bak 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 taretinizi çıkarıp ananızı ben. Ben şey yapacaktım, ne yapıyorum ben, hep taretinizi kırarım diyorum bir de. Sanki onlar atmış da ben öldürmüşüm. Lan niye böyleyiz ya? Bak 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 bak. Oo çok güzel. Tamam yandan geldim, Gale da tutuyordu. Sanki PES gibi yaptık. PES. PES FIFA Moritaki. PES mi FIFA mı? Alemin kralı. seksen ne abi? seksen mi geldi? seksen artı seksen ne abim yani? Artı seksen ne abim? Evet arkadaşlar, yarınki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, mutlu kalın. Bu arada Brawl Pass'e gitme şey çıkmasına çok az kaldı arkadaşlar. Ee, o yüzden şey yapmayı unutmayın. Ee, hepinizi çok seviyorum. Bye. Bye.